Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizlerle kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak benim için her zaman olduğu gibi büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, paylaşmış olduğumuz videoları beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: hayırlı bir işin acil olması için dua arkadaşlar. Hayırlı bir işin, hayırlı bir niyetin olması için aşağıdaki dua 21 gün boyunca sabah akşam 21 defa okunur arkadaşlar. Duamız ise şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hannanu entellezi vesite kulle şeyin rahmeten ve ilmen ya Hannan. Anlamı ise ey rahmeti, merhameti bol olan Allah'ım, sen ilminle ve rahmetinle her şeyi kuşatmışsın. Bana da merhamet et anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.